Herkesin cömert bir şekilde birbirine akıl ve tavsiye verdiği bu dönemde naçizane bir şeye dikkat edin derim ve ben de kervana katılırım. Hiçbir ilişkinin ya da duygusal bağın tekil bir şeye indirgenemeyeceği unutulmamalıdır. Zira her bireyin yaşantısı özgün bir bağlamda şekillenir. Bu nedenle okuduğunuz ya da dinlediğiniz herhangi bir düşünceyi kendi ilişkinize uyarlamadan evvel ona biraz mesafeli ve eleştirel bir bilinçle yaklaşmanız iyi olur. Çünkü kimse sizin tecrübenizi sizin koşullarınızda yaşamadı. Bağlamdan yoksun bilgi sağlıklı bir sonuca varamaz. Aynı sorumluluğu bir başkasına akıl verirken sizin de hissetmeniz gerekir. Unutmayın, söz çok güçlüdür. Bu bağlamdan yoksun varacağınız bir hüküm, vereceğiniz bir akıl, karşı tarafın hayatında geri döndürülemez sonuçlara yol açabilir. O yüzden tam da bu sebepten dolayı ağzınızdan çıkanı kulağınız duymalıdır.